Mutlu günler, gelişmeleri aktarıyoruz. ABD, Rusya askeri ekipman ve parça ihracatı nedeniyle Ankara'yı uyardı. ABD Ticaret Bakan Yardımcısı, ABD menşeli teknolojilerin Rusya'ya aktarılmasının devam etmesi durumunda Türkiye'ye yaptırım uygulamaktan başka çaremiz kalmayacak dedi. Türkiye, İsrail aleyhindeki soykırım davasına müdahil oldu. 46 sayfalık beyan Uluslararası Adalet Divanı'na sunuldu. Meclis Adalet Komisyonu Başkanı Cüneyt Yüksel, dosyada İsrail'in yaptığı katliamın delillerinin bulunduğunu kaydetti. Instagram'dan sonra bir erişim engeli de oyun platformu Roblox'a geldi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, BTK'nın engelleme kararını çocuk istismarına neden olacak içerikler barındırması sebebiyle verdiğini söyledi. Uyuşturucu baronu Abdullah Alp Üstün'ü serbest bırakan hakimler açığa alındı. Çete üyelerinin mahkeme heyetiyle tahliye için 720 bin dolara anlaştığı iddia edildi. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş'la bir araya gelecek. İkili, Hatay Milletvekili Can Atalay'ın durumunu görüşecek. Yurt dışından getirilen telefonların kayıt ücretinde %45 artış bekleniyor. 2025 yılında e-mail kayıt ücretinin 46 bin lirayı bulacağı belirtiliyor. Kira kontratlarında yeni dönem başladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, kira kontratlarının yıl sonuna kadar E-Devlet kapısı üzerinden yapılabileceğini duyurdu. Muğla ve Aydın'da çıkan orman yangınları yerleşim alanlarına ulaştı. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Aras, maalesef bölgede çok büyük kayıp var dedi. Hobbitlerin efsane değil gerçek olduğu anlaşıldı. Endonezya'da yapılan kazılarda 94 santimetre boyunda 700 bin yıllık fosil bulundu. Hobbitlerin yaşadığı adanın sınırlı kaynaklarına uyum sağlamak için bu kadar küçük bir vücuda sahip olduğu düşünülüyor. Filenin Sultanları yarı finalde İtalya ile karşılaşacak. Milliler grupta kaybettiği İtalya karşısında ilk olimpiyat finali için mücadele edecek. Tarihi maç saat 21'de başlayacak. Trabzonspor, UEFA Avrupa Ligi 3. ön eleme turu ilk maçında Rapid Wien'i ağırlayacak. Maç saat 21'de oynanacak. Başakşehir Konferans Ligi 3. ön eleme turu ilk maçında İberya Tiflis'e konuk olacak. Mücadele saat 19'da başlayacak. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu, MİT Başkanı İbrahim Kalın'a "Beni mi araştırıyorsunuz?" sorusunu yöneltti. Kendisine bilgi geldiğini öne süren Hacı Osmanoğlu, "Sarallarla olan ilişkimi araştırmak üzere bir ekip kuracaklarmış" dedi.